ŞUSKİ Genel Müdürlüğü'nün 2022 gelir gider bütçesi Büyükşehir Meclis toplantısında oy birliği ile onaylandı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi 2022 yılı bütçe görüşmelerinin sonuncu birleşimi Başkan Vekili Ahmet Kaytan, ŞUSKİ Genel Müdürü Muhammed Sait Güllüoğlu, daire başkanları ve meclis üyelerinin katılımıyla Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleşti.
Şanlıurfa Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin ŞUSKİ Genel Müdürlüğü'nün 2022 yılı bütçesi 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'na, 5393 sayılı Belediye Kanunu'na, 5216 sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu'na ve Mahalli İdareler Bütçe
Yoklama ve açılış konuşmalarının ardından ŞUSKİ Genel Müdürlüğü'nün 2022 gelir gider bütçesi Büyükşehir Meclis Toplantı Salonu'nda oy çoğunluğu ile onaylandı.
Uygulanmasına devam edilmesi komisyonumuzca kabul edilmiştir.
Daha önce de vardı. Önceki yıllarda herhangi bir zamımız yok burada. Üretici fiyatları sadece yansıyor başkanım. Ama burada eleştiri noktamız şu. Bu kadar büyük bir yatırıma rağmen Türkiye'nin en ucuz suyunu tüketen bir Şanlıurfa'mız var burada. Kırsal mahallelerimizde o en ucuz suyun da dörtte biri ödeniyor. Bu kadar yansıtmaya rağmen tahakkukumuz neredeyse %30'larda. Tahakkukun yanında tahsilatımız neredeyse %25'lerde. O tahakkuk olan parayı bile zorla alıyoruz. Bunun yanında enerjimizin %100'ünü ödemek zorunda kalıyoruz.
Toplantı sırasında bahsedilen %40'lık bir zam vardı. Yansıtılmadı mı? Zam yok mu? Varsa yüzde kaç oranda?
Yansıtılmadı.
%40'lık bir zam yok. Sadece Sayın Tayyar Başkan'ın dediği FF TÜFE, yani üretici fiyat endeksi üzerinden aylık düzenleme. Faiz oranlarıyla ilgili de ilgili daire başkanımız hemen bilgi versin.
Faiz giderlerimiz sadece İller Bankası'ndan kullandığımız kredilere ödediğimiz faizlerdir. Bir de JICA'dan kullandığımız, Japon Kalkınma Bankası'ndan kullandığımız kredilere ödediğimiz faizlerdir.
Mehmet Yalçınkaya, Ali Saman, Mehmet Başak, İsa Yılmaz, Mehmet Yumuşak.